Peki o kırk meslekli şehir şimdi yazın olacak.
Tabii başlattık şu anda.
Ee, sadece öğrencilerinize mi dönük?
Bu bütün bütün Türkiye'ye açık.
Yoksa baş, dışarıdan başvuruda olabilir mi?
Tabii tabii bütün Türkiye'ye açık.
Hı, güzel. İzmir'de hocamlar biliyorsunuz.
İzmir'de e, yani ağırlıklı Ege bölgesi belki çok yoğun kullanabilir e, açıkçası. Bütün
Hocam İstanbul'da yaşayıp yazın Çeşme'de tatil yapan, Kuşadası'nda tatil yapan, o çevrede Urla'da tatil yapan bir sürü insan da oluyor. Onlar da başvurabilir.
kesinlikle öyle. E, nereden çıktı onu da söyleyeyim. Bakın benim e, kızımla hayalimizdi bu. Yani ben kendi çocuğumla İzmir'de e, yani onun ve ke- beraber keyifli vakit geçirecek alan bulamıyoruz. Yani biz
Çok zor onlara oyalamak için şehirlerde bir şeyler bulmak değil mi?
üç yıldır bilinçli ama hani ya bir şeyler yapsın ama ona kazanımı da olsun anlamında üç yıldır bunun üstünde çalışıyorduk biz. Atölyeler oluştukça dedik ki biz şehrimizi kuralım artık diye. Şu anda e, hani kendi çocuğumun ihtiyacından kaynaklı bir şeyi gerçekleştiriyorum. Aslında bu e, başta ülkemizin ve bütün dünyanın ihtiyacı.
İhtiyacı. Bakın yani üniversitede okuyor iki yüz yirmi sekiz bin çocuk, mezun olmuş, pardon iki yüz yirmi sekiz bin, okuyan üç yüz elli beş bin çocuk yani yanlış tercih yaptığını düşünüyor.
Tabii ki. Mesela bizim kurslarımız var.
Düşünsenize.
Kurslarımızda mezun öğrencilerimiz var. Geçen sene tıp fakültesini dördüncü yılında bırakıp gelen öğrenci var.
Tabii.
Ya ben o çocuğu çağırdım, teşekkür ettim. Sen dedim ne olmak istiyorsun? Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Hı.
Çevresinin yönlendirmesiyle tıp fakültesine gitmiş. Dört yıllık belki kaybı var ama şu anda ilk tercihiyle de bilgisayar mühendisliğini kazandı öğrencimiz. O artık üretecek.
Tabii.
Mutsuz olduğu bir meslekte çalışmıyor.
Evet, evet.
Yani eğer gelmeseydi, geri dönmeseydi kendine de ülkeye de zarar verecekti.
Bir de mutsuz bir doktor olacaktı, insanları da sevmeyecekti, hayatı da kabus olacaktı.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Ee, son iki dakikaya girdik hocam. Sizinle çok güzel bir yedi bölümlük bir şey yaptık. İnşallah önümüzdeki yıllarda da devam edeceğiz.
Seve seve.
Ee, sizin tabii tempo hiç bitmiyor, onu biliyorum. Hani yazında devam ediyorsunuz.